Eski hikaye aslında. Biz Eskişehir'de okurken de aynı derdi yaşıyorduk. Şimdi Isparta'da Süleyman Demirel Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler de aynı derdi yaşıyormuş. Şimdi efendim, evin kirası normal şartlarda, o zaman söylüyorum işte diyelim ki 250 filan. Tamam, evin kirası Eskişehir'de öğrenci geldik. Biz işte gidiyor. Öğrenci zaten ev vermezlerdi o zaman. Bakın o zaman daha öğrenci kenti olmuştu ama bir şey vardı, bir yabancı bakış, yabani bakış daha doğrusu vardı. Diyelim ki evin kirası 250. Biz iki öğrenci gittik, ev tutacağız, evin kirası 500 geldi. Niye? İki kişiyiz. Başka bir yere gidersin, 3 kişi git, inanın 3 kişi gidin 750 diyecek adam. Bildiğiniz şey alıyor, otel ücreti alıyor sizden. Böyle bir acayip kira uygulaması vardı. Aile tutarsa 250, öğrenci tutarsa 750. Şimdi geçti tabii artık, Eskişehir'de yok öyle şeyler ama aynı dertten Isparta'da Süleyman Demirel Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler muzdaripmiş ve onlar bu muzdaripliğini bir eylemle ortaya döktüler. Tabii haber oldu. Biz de hemen aldık. Aynı dertten muzdariplik efendim biz de zamanında. Bari bu çocuklar olmasın. İzleyelim.
Yolunacak kaz değil izlediler, ev sahiplerini protesto ettiler. Isparta'da Süleyman Demirel Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler farklı bir eyleme imza attı. Yaşadıkları şehirde ev sahipleri tarafından fazla sömürüldüklerini düşünen öğrenciler herkesi buna dur demeye davet etti. 300 kişilik grup Kaymakkapı Meydanı'nda toplandı ve slogan attı. Daha sonra bir basın açıklaması da yapan öğrenciler kendilerinden fazla para alan ev sahiplerine seslendi.
Burada toplanma amacımız 45 metre aparta 800 bin TL isteyen, 80 metrekare sobalı eve 500-700 TL isteyen ve buna göz yuman apart ve yurt sahiplerini kınamak ve protesto etmek. Bu zulme artık bir son verin. Öğrencinize sahip çıkın.
Açıklamanın ardından yürüyen öğrencilerin protestosuna çevredeki vatandaşlar da katıldı.
Öğrenciye neden 900 TL?
Öğrenciler daha sonra polisin uyarısıyla yürüyüşü sonlandırdı.